Şimdi on üçüncü ayetine geliyoruz. Orada diyor ki, o size dinde Nuh'a tavsiye ettiğini, sana vahyettiğimizi, İbrahim, Musa ve İsa'ya tavsiye ettiğimizi hayat veren yol yaptı. Şimdi bu hayat veren yol diye çevirdiğimiz şeyi şeriattır. Burada şeriat kelimesi geçiyor. Bir dinden bahsediyor, bir de şeriattan bahsediyor. Dinde Nuh'a tavsiye ettiğimizi, sana yani Peygamber Muhammed'e, İbrahim'e, Musa'ya, İsa'ya tavsiye ettiğimizi senin içinde şeriat yaptı diyor. Din ve şeriat kavramı aynı ayette geçiyor. Şu halde din nedir? Şeriat nedir? Biraz evvel vatandaş kendisine bu sorulduğunda ben şeriatçı değilim ama yüce dinimiz iyi dedi. Yani şeriat kavramına bir tepki koydu. Ama dini sahiplendi. Memlekette bu şekilde binlerce kişi var. Şeriat ve din kavramları ne anlama gelmektedir? Biraz evvel okuduğum Şura suresinin on üçüncü ayetinde dinin ve şeriatın Nuh'a, İsa'ya, Musa'ya ve Peygamber Muhammed'e verildiği, tavsiye edildiği, buradan gidin dendiği söyleniyor. Peki vatandaş niye şeriata tepki gösteriyor da dinimiz yücedir diye ona sahipleniyor? Bu nereden geliyor? Çünkü şeriat kavramı Kur'an'da saptırılan, çarpıtılan, mahvedilen, ağzımıza alamayacak hale getirilen kavramlardan birisidir. Şeriat deyince aklınıza ne geliyor? Ne geliyor aklınıza? Dört tane şey söyle. Dendiğim zaman ne diyeceksiniz? Bir, taşlamak geliyor değil mi? Taşlamak. Recm etmek. İki, kesmek. Nereye kesmek? El, kol, kafa, nereye gelirse ona. El, kol, kafa kesmek. Taşlamak geliyor. Başka ne geliyor? Şeriat deyince aklınıza bir adam önde yürüyor, arkasında dört tane çarşaflı kadın.
Başka ne geliyor? Mirası ikiye bir bölüştürmek. Kadına bir, erkeğe iki. Şahitlik yapacağı zaman bir tane kadın, iki tane, bir tane erkek, iki tane kadın çağırmak. İkiye bircilik. Yani kadın erkek eşit değil. İkiye bir anca değeri var. Şeriata göre. Şeriata göre dörde kadar da evlenebilir ve kadınlar çarşafa girecek. Bir de zina edersen boynuna kadar toprağa gömülüp taşlanacaksın. Bir de herhangi bir suç işlediğinde elin, kolun, ayağın suçun durumuna göre kıtır kıtır kesilir. İşte bu şeriattır deniliyor. Külliyen yanlış. Külliyen yanlış. Ey millet, iyi dinleyin. Şeriatın ne olduğunu size anlatacağım. Allah'ın Musa'ya, İsa'ya, İbrahim'e, Nuh'a ve Peygamber Muhammed'e tavsiye ettiği şeriat bu değildir. Böyle bir şeriat yoktur. Bu uydurulmuş, insanların kafasında çeşitli şekillerde karikatürize edilmiş hallerdir. Şimdi din ve şeriat kavramı beraber geçtiği için, bakın burada ne diye çevirmişiz? Şeriat geçen yerde ne demişiz? Hayat veren yol. Şeriat demek, şeria kelimesi Arapçada su kaynağına götüren patika yol demektir. Bir pınar var. Pınar, siz çok e, susuz kalmışsınız. Hatta neredeyse susuzluktan ölmek üzeresiniz. Size birisi diyor ki şu yolu takip et. Seni suya götürecektir. Sen de o yolu takip ediyorsun, ediyorsun. Böyle fışkıran pınarlara kavuşuyorsun ve kana kana o sudan içiyorsun. İşte o yola şeriat deniyor. İnsana hayat veren, su kaynağına götüren yol demektir. Biraz evvelki meşveret kelimesi çiçeklerden tek tek konmak ve ondan bir bal süzmek anlamına geldiği gibi Kur'an doğal hayatta bizi çölün içindeki su kaynağına götürüp bizi ölmekten kurtaran o yola şeriat diyor. Şimdi bu şeriat veya şir'a yol demek. Şer'a o patika yolda yürüdü. Su kaynağına götüren yolda yürüdü demek. Şimdi bunu bir terim haline, kavram haline dönüştürüp de doğal hayattan insanların dünyasına, siyasal, sosyal, politik, hukuki bir kavrama dönüştüğü zaman ne anlama geliyor?
Hukuk anlama geliyor. Hukukun üstünlüğü dediğimiz şeydir şu anda. Hukukun üstünlüğü kavramını duydunuz değil mi? Hukuk hak demektir. E, hak kelimesinin çoğuludur. Haklar demektir. Hukuka riayet, hukukun üstünlüğüne riayet edelim dediğin zaman, yani öldürmeyelim, birbirimizi öldürmeyelim, birbirimizin emeğini çalmayalım, birbirimize iftira etmeyelim, birbirimize tecavüz etmeyelim. Herkes hakka, hukuka riayet etsin dediğin zaman ne yapmış oluyorsun? İnsan hayatını yaşatmış oluyorsun. Su nasıl ki insanı biyolojik olarak yaşatırsa, hukuk da bir toplumu sosyal olarak yaşatır. Mesela hukuka riayet edilmezse, yani haklara riayet edilmezse ne olur? İnsanlar birbirini öldürür. Birisi diğerine kızdığı zaman çeker tabancayı vurur. Can emniyeti kalmadığı zaman hayat çöker. İnsan hayatı ölür. Toplumsal yaşam durur. Haklara riayet edildiği zaman, yani hukuka riayet edildiği zaman orada hayat canlanır, yeşerir ve insanlar birbirini öldürmediği için, çalmadığı için, birbirinin hakkına riayet ettiği için insan hayatı böyle pınarlardan fışkıran suyu içmemiz gibi hukuk da bizi yaşa, yaşatır, canlandırır. İşte bu anlamda şeriata, yani hukuka hayat veren şey denmiştir. İnsan, insan toplumuna hayat veren şey hukuktur. Hukuksuzluğun olduğu yerde katliam vardır, hırsızlık vardır, yağma vardır, işgal vardır. Hayatın sönmesi, yok olması, kokuşması vardır. Dışarı çıkamayacak hale gelirsiniz eğer hukuk yoksa. Dışarı çıkamayacak hale, yolda yürüyemezsiniz. Irz, namus güvenliği, can güvenliği, onur, şeref, haysiyet hepsi yerlere serilir. Yaşam ölür, durur. Şehirleri canlandıran hukuktur. Hukukun olduğu şehirlere bir bakın. Şu hukuk veya bu hukuk fark etmez. Öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, vurmayacaksın, kırmayacaksın kardeşim, riayet edeceksin yanındakine diye en basit yedi sekiz maddelik hukuk bile bir yerleşim birimini canlandırır. İşte şeriat bu demektir. Hayat veren hukuk demektir. Bunun ne olduğu önemli değildir. Önemli olan hakların belirlenmiş olmasıdır. Hırsızlık yapana ne yapacağız? Öldürene ne yapacağız? Çalana ne yapacağız? Şu hakka riayet etmene ne yapacağız? Bunların hepsi tarihseldir.
Önemli olan bir hukukun olmasıdır. Hukuk olduğu zaman orada hayat canlanmış olur. Zaten din de bu anlamda inanç değil, yaşam biçimi demektir. Günümüzde din vicdan işidir, inançtır ve ritüellerden ibarettir diye biliniyor. Şeriatta o biraz evvel karikatürize edilen dört şey olarak biliniyor. Halbuki ikisi de yanlış. Din, yaşamı canlandıran kurallara, haklara riayet etmektir. Hukuk da bu kuralların kendisidir. Demek ki din ve şeriat bir toplumda o toplumu ayakta tutan temel değerler ve ilkeler olmuş oluyor. İsa'ya, Musa'ya, İbrahim'e, peygambere tavsiye